Değerli Çerkeş hemşehrilerim, biliyorsunuz Çerkeş İstasyon Mahallesi'nde 3. etap TOKİ konutlarımızın hak sahipleri belli olmuştu. Ve bu hak sahipleri belli olan konutlarımızın ihalesi belli bir süre ötelenmişti deprem bölgesi dolayısıyla. Buradan tüm Çerkeş hemşehrilerimize bir müjde vermek istiyorum. Bugün itibariyle Çerkeş 3. etap TOKİ konutlarının 149 adetlik ihalesi yapıldı. İlçemize, ilimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm hak sahiplerine de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah en kısa zamanda kazma vurulup belki bu yıl sonu itibariyle TOKİ konutlarımız hak sahiplerine teslim edilecek. Güzel günlerde, hayırlı günlerde kullanmalarını temenni ediyorum. Birinci TOKİ konutlarımız biliyorsunuz İstasyon Cumhuriyet Mahallesi'nde. İkinci TOKİ'mizde ihalesi yapıldı. Konutlar bitti ve bu yıl bir ay önce hak sahiplerine teslim edildi. Onlar da güle güle sağlıklı günlerde, hayırlı, mutlu, huzurlu günlerde kullanmalarını temenni ediyorum. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetlerimi sunuyorum. İlçemize, halkımıza hayırlı uğurlu olsun.